Hepinize merhabalar. Bugün DLS 2022'de All Star X ile, yani 6 ile kapışacağız. Bakalım kupayı alabileceğiz mi yoksa alamayacak mıyız? Haydi başlayalım diyecektim ama oyuncuları enerjisi düşük. Hemen bir arttırayım. Arkadaşlar diyorum Donnarumma'yı satıp Alisson'a şey mi bassam? İstatistik mi bassam ya? Yorumlarda karar verirsiniz artık. Hadi başlayalım. Evet. İlk 11'ler bu şekilde. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Messi. Messi gidiyor. Messi topu kaptırdı Mane'ye. Robertson. Fabinho. Haaland koşuyor. Hakimi. Hakimi Mane'den topu aldı ama geri kaptırdılar. Ronaldo. Bernardo Silva. Ronaldo pasını gönderdi Marquinhos'a. Marquinhos pasını gönderdi Mbappe'ye. Mbappe topu kaptırıyor. Haaland topu alamıyor. Fabinho pasını gönderdi Mane'ye. Mane açtı ortasını Salah. Açtı ortasını. Olmuyor. Bernardo Silva korneri kullanacak. Vinicius Junior. Hakimi vuramadı kafayı. Haaland. Messi. Messi gidiyor. Messi pasını gönderdi Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe vurdu. Ama kalecinin üstüne. Neymar koşuyor. Hakimi. Mbappe. Messi. Messi ne yapıyorsun sen? Mane. Mane koşuyor. Hakimi faul. Robertson pasını verdi Mane'ye. Mane orta açmaya gidiyor. Haaland topu aldı ama yine faul. <clears throat> Donnarumma pasını gönderdi Haaland'a. Haaland. Haaland koşuyor. Haaland açtı ortasını. Ronaldo vuramıyor. Korneri Haaland kullanacak. Haaland pasını De Bruyne rövaşatayla olmadı. Haaland tekrardan ortaya açıyor. De Bruyne vuramadı kafayı. <clears throat> Hakimi pasını gönderdi Haaland'a, offside.
Haaland vuramadı kafayı. Neymar fazla pas verdi. Ederson 31 numaraymış bu arada. Messi. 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 Açamadı ortayı. İlk yarı bitiyor. Haaland pasını gönderdi Messi'ye. Messi pasını gönderdi Mbappe'ye. Mbappe Ronaldo'ya verdi pasını ama Ronaldo topu kaptırdı. Bernardo Silva pasını gönderdi Fabinho'ya. Fabinho koşuyor. Hakimi Fabinho'dan topu aldı. Hakimi, Messi, Mbappe koşuyor. Mbappe topu aldı Robertson'dan. Mbappe açtı ortayı ama olmadı. Korner. Korneri Haaland kullanacak. De Bruyne. Neymar. Ah be Ederson. Hakimi pasını gönderdi Ronaldo'ya. Ronaldo açtı ortaya. Haaland vuruyor kafayı, olmuyor. Messi. De Bruyne rövaşatayla gol. Mane açtı topu Fabinho'ya. Fabinho pasını gönderdi Firmino'ya. Firmino koşuyor. Firmino pasını gönderdi Vinicius Junior'a. Matip pasını gönderdi Mane'ye. Mane açamadı ortasını. Messi. Messi pasını gönderdi Mbappe'ye. Mbappe koşuyor. Mbappe koşuyor. Mbappe vur. Olmadı. Ederson. Firmino. Mbappe topu aldı. Mbappe pasını Ronaldo'ya verdi. Ronaldo açtı ortayı. Messi yapamadı. Firmino. Mane. Mbappe. Mane. Messi. Faulü yapan kişi. Van Dijk kafayı vurdu ama Fabinho'da. Robertson. Mane. Haaland Mane'den topu aldı. Haaland touch.
Firmino koşuyor. Firmino pasını gönderdi Vinicius Junior'a. Vinicius Junior açtı ortayı, Muhammed Salah. Gol vuruşu. Evet, maçın bitmesine son 2 saniye. Van Dijk vurdu ve maç bitiyor. Fenerbahçe kupayı kazanan kişi. Ve kupayı kazanan Fenerbahçe.